Merhaba sevgili dinleyenler, Bize Dert Oldu'nun ikinci sezonuna hoş geldiniz. Ben Yeşim.
Ben Mehmet.
Yeniden yandı tüm ışıklar yeniden. İkinci sezonda size kavuşmak ne kadar güzel efendim. Yapmacık ses tonumdan bile ne kadar mutlu olduğumu anlayabilirsiniz.
<laughs> Biz çok doğal bir podcast çiftiyiz.
Öyle. Çift olduğumuzu artık açıklayabiliyoruz. Çünkü efendim neden yoktuk bu sıralarda?
Evet, hayatımızda neler oldu? Flash flash flash.
Ailelerimiz tanıştı. Mehmet babamla falan tanıştı.
Evet, yani buralar aslında biz daha anonim ilerliyorduk ilk sezonda. Çünkü hani böyle bir şey ifşalamak bizim can güvenliğimiz için.
Sen ne demek istiyorsun ya?
Yani şimdi
Can güvenliğiyle ne alakası var arkadaşlar? Her kız babasının yapabileceği şeyler aslında. Orayı kesersin <laughs> diye söyledim çünkü. <laughs> Biraz heyecanlıyım, ondan oluyor. Bugün yeniden başlamak hakkında konuşacağız efendim. Çünkü hani ikinci sezon biz uzun bir ara verdik. Çünkü dediğimiz gibi araya bir sürü şeyler girdi. İnsanlar başka bir yerlere girmek zorunda kaldılar. Onların çıkması çok uzun sürdü. Hala çıkamayanlar var bulundukları yerlerden vesaire. Hani bu süreçler toplum olarak da bizi çok yorduğu için hastalıklar girdi çıktı vesaire derken deprem oldu.
deprem oldu falan, böyle bir sarsıldık. Neyse, evet, yani sonuçta bunları geçirdik.
Neler yaşadık?
Böyle bir dönem ya bize de dinlenme fırsatı oldu. Biliyoruz sizi böyle bir plansız bir şekilde yeni sezonun boşluğuna bıraktık. Yani sezon finali yaptığımızın aslında biz de farkında değildik ama biraz hayat bizi bu yola getirdi. Ama şimdi yine aynı şekilde ikinci sezonun birinci bölümüyle karşınızdayız. Bugün ne konuşacağız?
Yeniden başlamak, az önce de ifade ettiğim gibi.
Evet.
Çünkü dediğim gibi madem yeniden biz de başlıyoruz, bunun böyle derinlemesine tartışalım istiyorum. Ayrıca yaz tatili geldi. Herkesin en fazla bir hafta izni var. Ne yapacaksınız ofisinize gidip gelirken bizi dinleyin. Millet zenginler orada tatilde fıldır fıldır gezerken siz de en azından bizi dinleyin, bir eğlenirsiniz, iki gülersiniz, iki dertleşiriz be.
Evet. Ya da işte ne bileyim yaz tatilinde şezlongun kumların arasında ya da gemide yatta seyahat ediyorken de bizi dinleyebilirsiniz sonuçta.
Çok kıskanırım o zaman sizi. Ah ederim. Yemin ediyorum ah ederim. Tamam neyse.
Ya işte bu da bize dert oldu.
<laughs> Efendim o zaman size ilk sorumla başlamak istiyorum Mehmet Bey.
Lütfen. Çok özlemişim ya. Haydi gelsin.
<laughs> Ben de. Hayatında gerçekten yeniden başladığını hissettiğin bir dönem oldu mu? Ne başladı, ne bitti ve nasıl yeniden başlamaya karar verdin?
Hmm.
Güzel ama hani bunu birazcık çevirerek cevaplandırabilme hakkım var mı?
İstediğin gibi çevirebilirsin.
Bence var ya, zaten ikimiz yapıyoruz. Benim dışında kime sorabiliyorsun sen?
<laughs> Yo, sor, istediğin gibi cevapla.
Aynen öyle yapacağım zaten. Yani yeniden başlamak değil de benim böyle hayatımın sanki böyle bir dönemleri oluyor. Hani hepimizde aslında vardır. Ama geçenlerde fotoğraf arşivime bakıyordum. Böyle 2010'lu yıllardan başladım. İşte 2015'ler, 16'lar, 17, 18. Böyle bir 19-20'de bir şeyler olmaya başlamış. Hani hem hayatımda hem benim görünümümde hem karakterimde belki ya da işte düşünce yapımda. Böyle bir 19-20 bir dönem. Yeni bir dönemin başlangıcı benim için. Sonrasında zaten bütün dünya için de yeni bir dönem başlıyor. İşte 20'de pandemi oluyor. Dünyanın başına bir sürü şey geliyor. Bir tane geçenlerde Twitter'da bir şey gördüm. 2019 son gerçek yıldı diye. Dedim ki çok doğruymuş.
<laughs>
Hani bunu bu şekilde düşünmemiştim ama o dönemler bir şey oldu. Benim hayatım içerisinde de oldu. Bir dönüşüm noktasına gelindi. Ve hani böyle 23'e kadar bu dönem yaşandı. 2023'ten sonra bu katlanarak artık böyle bir hani Pikachu Raichu'ya evrildi. Bir level up oldu.
Ya şey olabilir mi? Aslında ergenliğin bitişi, yetişkinliğin başlaması ve o yetişkinlik kaygıları gibi bir şey olabilir mi?
Yani 2019'da da ergen değildim aslında ama sonuçta o uzun süren bir kimyasal tepkime ya.
Ergenlik yaşı uzatıldı.
Evet.
<laughs> O yüzden bilgin varsa
Öyleymiş. Bana da E-Devlet'ten mesaj geldi geçen gün. Ergenliğiniz bitti. Hani artık gönül rahatlığıyla günlük hayata atılabilirsiniz diye.
<laughs> keşke ergenliği bedelli yapabilseydik.
Keşke ya. O sivilceleri var ya bir 40 gün çekeyim bitirsin. Hani yok.
Çok özür dilerim, lafını böldüm.
Ben çok senelerce çektim çünkü o sivilceleri.
Nasıl yeniden başladın peki bu güzel suratla?
Siz de sivilcelerinizden kurtulmak mı istiyorsunuz? O zaman ilacını kullanın. Ya ben bir ilaç kullandım. Keşke dedim daha erken başlasaymışım. Bu da bizi dinleyen ergen ve sivilceli dostlarımıza bir tavsiye olsun. Ama tabii siz önce doktora gidin. Neyse konuyu dağıttık.
Bizi dinleyenlerin %80'ini zaten kullanmıştır diye düşünüyorum.
Ya evet ya çok bir ara çok popüler oldu. Bir ara yasaklandı falan ama hayat kurtarır. İyi ki kullanmışım. Kullanmasaydım şu an bu podcast'i yapacak yüzüm olmazdı. Metaforik.
<laughs> Ya ben seviyorum, ben böyle şakaları seviyorum. Ben cevap vereyim ya. Yeniden başlamak falan gibi şeyler diyoruz.
Evet lütfen.
Efendim ben eve yalnız başıma ilk eve çıktığım zamandı sanırım. Ben yeniden başlıyorum hayata, ailemden ayrı, kendi ayaklarım üzerinde durabileceğim bir hayat geliyor galiba dediğim bir dönem var ve çok korkmuştum.
Hangi yıl?
2020, 2021 ya da 2.
Kesin 19'dur o. 21 ya da 2.
2021 ya da 2022.
Aa, sana biraz rötarlı gelmiş.
Pandemiden sonra. Pandemiden sonra.
2019-20 sana biraz rötarlı gelmiş.
Ama ben çıtır gösteriyorum ya biraz. O yüzden olabilir yani, daha geç gelmiş olabilir.
Evet. Evet, benden 6 ay büyük. Evet.
O dönem çok korkutucuydu. Bir yandan çok heyecan vericiydi benim için. Ve dedim ki buraya kadar geldik. Haydi bir daha. Bu bir benim için başlangıç dediğim bir dönemdi açıkçası. O dönemden sonra her sene, her sene, her yıl bazen böyle bir ay içerisinde yeniden başlıyorum demek zorunda kaldım. Çünkü o kadar enerjim tükeniyor ki etrafta, çevremde, içimde beni o kadar fazla tüketen şey var ki ufacık bir enerji parçası bulduğum zaman onu yeniden başlamak için kullanıyorum ben de. Bir enerji sarfiyatı olabilir.
Çok anlaşılabilir. Anlaşılabilir bir şey ama şu anda bulunduğun nokta hem bu 2021-22 dönemlerinden beri yaşadığın 4-5 senelik belki de olan süreç ve şu an bulunduğun yer seni inanılmaz bir şeye dönüştürmüş.
Neyi?
Bir anka kuşuna.
<laughs> Evet, mesela çok iyi metafor. Anka kuşu yeniden başlayan en iyi şey ya. Küllerinden falan doğuyor yani daha ne olsun.
Evet. Her defasında ölüyor. Bir de düşün. O kadar hayat, fatura öde, bilmem ne yap, okula git, bir daha hop sıfırdan bir daha. Hiçbir sonu yok. Lanetli bir kuş ya. Yazık günah.
<laughs> Okula gitmiyordur belki.
Bilmiyorum yani, yok mudur bir Anka koleji?
<laughs> Anka kuşunun KPSS'ye girmesi. De bir hayal geçti kafamdan.
Dumbledore atanabilmesi için KPSS'ye girmesi gerekiyor.
Olabilir. Ben sana şunu sormak istiyorum şimdi. Kendi isteğimizle mi her zaman yeniden başlarız yoksa böyle mecburiyetler, hayat bizi buna itiyor mu? Sen bu döneminde nasıl hissetmiştin?
Hmm,
Mecburiyetten mi yeniden başladın yoksa kendin mi istedin yeniden başlamayı?
kendim istediğim de oldu ama onda daha az başarılı oldum sanki ya. Yani bu hayatın seni yönlendirdiği ve birazcık böyle başına kaka kaka seni ilerlettiği süreçler her zaman daha başarılı oluyor. Ya en azından kendi hayatımda bunu gözlemliyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben %50 %50'yim. Yani her zaman her şeye hazırlıklı olamıyoruz ama anı yaşamamız gerekiyor. Zaten doğaçlama tiyatroda da biz bunu öğretmeye çalışıyoruz ya insanlara. Eğer bir şeylere hazırlıklıysan hayat seni bir yerlere sürüklediğinde, başlangıca, bitişe vesaire sürüklediğinde ona hazırsan tekrar enerjin de yükseliyor, hayatına daha güzel bir yerden bakabiliyorsun, düşünce yapın değişiyor. Ama senin hazırlıklı olmana bağlı. Kendi isteğinle de tabii ki yeniden başlayabilirsin bir şeylere ama bunun için biraz altyapın olması gerektiğini düşünüyorum.
Doğru.
Önceden bir hazırlığını yapmış olman gerektiğini düşünüyorum. Çünkü atıyorum evlisin, üç çocuğun var ve hayatından çok sıkılmışsın ve bir anda çekip Zimbabwe'ye taşınamazsın.
Zimbabwe neden ilk tercihin oldu?
Çünkü söylemesi çok güzel.
Zimbabwe.
Güzelmiş yani, özel bir ilgi mi var diye merak ettim de o yüzden sordum.
Yani önce eşinden boşanman gerekir, velayet davası var. İşte onlara bence bir hayat sağlaman gerekir ki onlar da hayatına devam edebilsin. Bu yeniliğe baştan başlayabilsinler hayata vesaire gibi şeyleri yaptıktan sonra hayatına yeniden başlayabilirsin kendi isteğinle.
Doğru. Mesela aslında az önce kendi yaptığım şeylerde daha az başarılı olduğumu söyledim ama aslında bu çok doğru değil şimdi baktığımda. Çünkü ben yazılım temelliyim. Bunu daha önceki bölümlerimizde de söylemiştim. Öyle bir okul okudum ama aslında yeniden başlayarak grafik tasarıma geçtim. Kendi içimde yaptığım bir yeniden başlayış varmış bakınca ya da sonrasında işte geçen yıl bir tasarımın farklı bir alanında yeniden başlanabilecek kadar uzun soluklu bir eğitim aldım, tamamladım. O bana ayrı bir güç verdi, cebimi kuvvetlendirdi, yeniden başlama imkanını sağladı.
Tam onu diyecektim. Altyapını oluşturmuşsun. Altyapını oluşturmasaydın bu kendi isteğinle olmayabilirdi. Hayatını değiştirmek, yeniden başlamak isteği.
Evet, yani dediğin gibi aslında %50 %50'ye daha yakınım ben de şu an hani düşünüp baktığımda. Ama birazcık da işte bu hayatın da getirdiği şeyler, işte belki kayıplarımız, belki yaşadığımız işte ekonomik zorluklar, belki ailevi sıkıntılar, problemler. İşte mesela senin ayrı eve çıkman seni tetiklemiş. Beni geçirdiğim işte bundan 12 sene evveldeki işte tip 1 diyabete ilk tanıştığım zaman ki geçirdiğim yeniden dönüşüm. Hayatımın rotasının yeniden çizildiği. Çünkü artık bütün beslenme programın, sağlık durumun, kullanacağın ilaçlar, her şey yeniden başlıyor. Hani bazı mecburiyetler de bunun çok büyük bir etkeni. Ama böyle kendi başardıklarım da varmış. Şimdi durup düşündüğüm zaman aslında daha net bunu anlayabiliyorum.
Benim en sevdiğim şey bu programda bu zaten. Farkındalık. Hayatta bir sürü şey yaşıyorsun. Belki bir sürü yeniden başlangıç oluyor. Bir sürü bitiş oluyor. Ama sen bunu oturup düşünmediğin zaman, bunlarla yüzleşmediğin zaman aslında ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar iyi olduğunu fark edemiyorsun. Neler başardığını göremiyorsun ve sen bunu beynine alıp bak beynim ben bunu başardım demedikçe beynin senin onu başarı olarak kabul etmiyor.
Evet.
Efendim neden benim hiç başarı hikayem yok bölümüne gidin buradan da dinleyin. Orada anlattık bunları.
Evet. <laughs> Doğru.
Ben
Yani bize çok dert birikmiş ya bu süreçte. Yani konseptimize uygun bir bölüm gene çıkartıyoruz.
<laughs> daha anlatmadığımız neler var?
Neler var?
Düşünsene. Ama buradan devam etmek istiyorum. Hani rotamızda kalalım ki çok dallanıp budaklanmayalım.
Bu arada buraya bir parantez açmak istiyorum. Biz hani böyle aklımıza gelen daha günlük problemleri ve sohbet edebileceğimiz alanları çok yakında yeni canlı yayınlarla belki sizinle duyuruyor olabileceğiz.
Huhu!
<laughs> Ben heyecanlanıyorum ya. Ben gerçekten heyecanlandım bu bölüm için. Güzel de hazırlık yaptığımızı düşünüyorum. Şuradan devam edeceğim. Yeniden başlamak zor bir şey mi? İmkansız bir şey mi? Sıfırdan mı başlamak gerekiyor? Yeniden başladım diyebilmek için.
Yani tabii ki kolay bir şey kesinlikle değil ama imkansız da değil. Zaten az önce bunları konuştuk. Bunların üzerinden örnekler verdik. Demek ki yapılabiliyor. Ya kim olsa bunu bir şekilde hayat onu o noktaya getiriyor. İnsanlar devam etmek, yaşamak zorundalar. Ölmediğin takdirde hayat sana devam et diyorsa sen de o yeniden başlamayı ister istemez yapıyorsun.
Peki sıfırdan mı olmak zorunda sence?
Bence sıfırdan olmak zorunda değil. Yani sıfırdan olması için gerçekten böyle hani en uç örnekleri düşünüyorum. Birden ki yapan arkadaşlarım var. Bambaşka bir ülkeye gidip hiç bilmediğim bir dilin ortasında, hiç bilmediğim bir coğrafyada, farklı bir kültürde bir hayatı tutunmaya çalışmak gerçekten sıfırdan, hatta eksiden bir yerlere gelmeye eşdeğer olabilir. Ama bence bizim şu anki örneklerimiz, verdiğimiz örnekler sıfır değil ya.
Ben burada ayrıldım senden. Çünkü o arkadaşının bile bir altyapısı.
Ayrıldım derken bir dakika.
<laughs> Öyle değil ya.
Oh be.
<laughs> Hayır öyle değil. Fikir ayrılığı yaşadım manasında. Pardon. O arkadaşın giden, yurt dışına giden, hiç bilmediği bir yere giden arkadaşın da evet bence yeniden başlangıç ama asla sıfır noktasından değil. Çünkü bir karar vermiş ve bu kararın öncesinde de kararı verebilecek bir düşünme evresi geçirmiş. O zamana kadar aldığı eğitimler, hayatında bulunan arkadaşları, ailesi, o yaşadığı aşk her neyse aslında cepleri onlarla dolu gidiyor. Yani anılarımız bizi şekillendiriyor, öğrendiklerimiz bizi şekillendiriyor. O yüzden sıfır olduğunu düşünmüyorum ben hiçbir zaman. Yani sıfır nasıl olabilir? Hafızanı falan kaybetmen lazım.
Ya o da güzel bir örnek.
Bir noktada.
Senin söylediğin de çok mantıklı ama şimdi onu oraya gidip de ne kadar zorluklar yaşadığını ben kendim duyduğum için ve hani böyle kafanda kurguluyorsun, cebin doluymuş gibi düşünüyorsun ama oraya atıldığın zaman okyanusa girmiş bir akvaryum balığına dönüyorsun.
Zorlukla alakalı bir derdim yok zaten. Çok zor olduğunu sadece tahmin edebiliyorum. Bu noktada empati kurmakta bile zorlanıyorum ama benim kastettiğim şey tamamen onun kişiliğinin zaten var olmuş olması.
Anladım.
Oluşmuş olması yani. Buydu. Ben aynı zamanda şundan bahsedeceğim. Aslında hepimiz her zaman yeniden başlıyoruz bir şeylere. Bunu beynimiz, vücudumuz da yapıyor. Nöroplastisite denilen bir olay var. Beynimiz değişime sandığımızdan çok daha açık. Beyin deneyimlere göre yeni sinirsel bağlantılar kurabiliyor. Buna nöroplastisite deniyor. Kişi yeni bir dil öğrenirken mesela, alışkanlık değiştirirken ya da yeni bir hayata başlarken az önce bahsettiğimiz gibi beynin fiziksel yapısı değişiyor. Bu yeniden başlamanın biyolojik olarak mümkün olduğunu gösteren bir şey. Yani Ben bu konuyla alakalı araştırmalar yaparken bunu gördüm. Tabii ki o sinapsların bilmem nelerin yeni sinir oluşumunun biliyordum liseden, işte eski bilgilerden vesaire. Ama bu açıdan hiç bakmamıştım.
Yani yapamıyorum diyen yalan söylüyordur, onu demek istiyor.
Zorlanabilir insanlar ama ısrar ederseniz gerçekten beyin öyle bağlantılar kuruyor ki artık hayata, kendinize farklı bakmayı öğrenebiliyorsunuz. Çünkü sinirleriniz yeni sinirsel bağlantılar kuruyor ya.
Bir de unutmayın ki o mallar yapıyorsa siz de yaparsınız. <laughs> Bir de gene unutmayın ki hepimiz bir Orta Doğu, şu an Orta Doğu ile Avrupa'nın arasında sıkışmış bir coğrafyada yaşıyoruz. Yani düşünün, çocukluğumuzdan beri keşke bazı şeyler değişmiş olsaydı ama değişen çok fazla şey var. Yani sürekli bir aşırı gündem, normalde bir İskandinavya ülkesinin 3 yılda yaşayacağı aksiyonu biz bir haftada yaşıyoruz.
Olumsuz bir örnek verebilir miyim senin söylediğin üzerinden?
Tabii.
Mesela hasta birini sürekli görmek beyninizin ona alışmasına sebep oluyor ve artık o hasta kişiye ilk başta duyduğunuz merhameti duyamayabiliyorsunuz. Çünkü beyniniz alışıyor. Onun acısını başta daha iyi anlarken göre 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 artık ona duyarsızlaşabiliyorsunuz. Senin hani şu an yaşadığımız olaylara bazı insanların tepki verememesi gibi düşünebilirsin bunu. Çünkü o kadar fazla yaşıyoruz, o kadar fazla saçma sapan şeyler yaşanıyor ki herkesin hayatında.
Hı hı.
Bir süre sonra gerçekten bunlara tepki vermek gelmiyor insanın içinden. Çünkü beynin o artık sinirsel bağlantılar mı kurdu, psikolojik olarak mı yıprandın tam bilemiyorum.
Alıştı alıştı yalama oldu, öyle bir şey.
Aynen öyle. Şuradan da devam etmek istiyorum. Psikolojik açıdan da bir değerlendirme gördüm. Ufacık paylaşacağım. Psikolog Erikson kimliğimizin sabit olmadığını, değişebildiğini, özellikle kriz yaşandığında senin özün değil ama seni tanımlayan şeylerin değiştiğini söylüyor. Yeniden başlamak bazen ben artık böyle biri değilim demek olabilir.
Hmm. Mantıklı geldi. Biraz şeye de benzettim bu dediğini. Hani bir insanı tanımak istiyorsan onunla uzak yola git, tatile git gibi bir şey mi acaba? Hani kriz anında uzun yolda bir insanı tanırsın. Kimliği değişebilir. Asıl belki bilinçaltındaki o bilmem kimliğini ortaya çıkartır.
Özü değişmiyor çünkü.
Biraz yani birazcık bu dediğin şey bana onu çağrıştırdı.
Öz sabit.
Bilmiyorum ne kadar uygun ama.
Yani özü sabit olduğu için böyle bir kriz anında özünü ortaya çıkarıyor. Bu kriz anına sürekli maruz kalırsa o özü artık kendi duygularını yeniden değiştirip sürekli hale getirebiliyor diye düşünüyorum.
Evet, o yüzden podcast'i bitirmeden Yeşim'le uzun tatile gitmedik. Çünkü birbirimizin asıl gerçek yüzlerini görünce belki de podcast devam edemeyecek podcast'imiz.
Post. Ben bir soruyla da daha devam ediyorum. Aslında 2-3 sorum daha kaldı. Devam ediyorum. Bir de bunun ilişkisel boyutu var Mehmet Bey. Aşk bitince baştan başlanabilir mi sizce?
Aynı kişiyle mi?
Nasıl cevaplamak isterseniz.
Yani burada aynı kişiyle olarak algılıyorum ben. Aşk
İstersen farklı bir kişiyle algıla da.
<laughs> E, yani <laughs>
<laughs> Tamam tamam, korkma, dürüstçe cevap ver, bir şey yapmayacağım.
ya aşk bittiyse zaten niye yapasın ki bir daha üstüne? Ya zaten devam edecekse zaten bitmemiştir. Arkadaşlar açın Sevgililer Günü bölümümüzü dinleyin.
Aşk biter mi?
Bitmez bence.
Güzel. <laughs> Hoşuma gitti. Yani aynı ayrılık olduğunu düşün.
Ya ancak şu olabilir. Aşk çok kuvvetlidir ama aşkın üstüne çıkabilecek daha başka duygular oraya girdiyse o böyle üçüncü, dördüncü sıralara düştüyse o zaman bir şeyler değişir. Aşk bitecek bir şey mi bilmiyorum.
Ya 2 yıl diyorlar ömrü. Bizim çok az vaktimiz kaldı. <laughs>
Yo, biz şey yapıyoruz devamlı, tazeliyoruz bir şekilde.
Şöyle şu açıdan bakalım. Birinden ayrıldın. O ilişkiden artık hayır gelir mi? Eskilerden de düşünebilirsin. Yani çok isim anmasan da olur da.
Yani nasıl ayrıldığına bağlı, nasıl anlaştığına bağlı o süreçte, dünya görüşünüze falan bağlı. Bence bir sürü faktör var. Bunlar eğer karşılanıyorsa ki bu faktörler herkese farklı olabilir. Hiçbir faktör olmayıp direkt o yok bitti ben bir daha ex'ten next olmaz, ex'ten arkadaş olmaz kafasıyla da bakabilir. Ben bu kadar katı görüşlü bir insan olmadığım için eğer iletişimimde bir sıkıntım yoksa ve o ayrılış sürecinde bir şey yoksa, duygusal da hiçbir şey kalmadıysa çok samimi olmasam da iki kelam ederim.
Duygusal eksik var.
Hiç de öyle bir şeyim yok.
Peki birine güvenini kaybettiğin zaman o güveni yeniden inşa edebilmek mümkün mü?
Çok uğraştırıcı bir şey. Yani çok emek gerektiriyor. Çünkü oraya gelene kadar zaten bir sürü emek harcamışsın. Yani Jenga oynamak gibi bir şey. Jenga'nın olmuş 1,5 metre bir anda hepsi gitti. Yaparsın bir daha ama bakalım aynı hevesli olacak mısın?
Doğru. Güzel konuştum be. Tabii ki olmazsa olmazımız el alemler. El alem. Toplum yeniden başlayan insanlara, yeni hevesleri olan insanlara sence ne kadar alan tanıyor? Ya aslında cevabı biliyoruz ama bir de senden duymak istiyorum.
Bence çok kısıtlı ya. Ya en basitinden bak şey örneğini vereyim. Özellikle kadınlarda bu daha yaşanıyor ülkemizde maalesef. Mesela bir kadın yeniden evlenmiş olsun. Boşandı, yeniden evlenecek. O kadının tekrar hayaliyle böyle bir gelinlik giymesi bile insanların gözüne batıyor. Aslında yeniden başlayacak, yeniden bir dünyaya girecek. Erkek olsa bak çok yok. Erkeklere de bakıyorlar ama Yani kadın ya yeni bir iş kuracak. İşini batırdı. Hadi evlilik örneğini de geçtim. Yeni bir iş kuracak. Sıfır güven. Ne çevresi ne toplum tarafından. Vardır elbet istisnalar ama ben toplum olarak buna böyle çok destekleyici bir tarafta olduğumuzu düşünmüyorum.
Lanet olsun bu insanlara. Lanet olsun.
Sen ne düşünüyorsun?
Yok ya, benim hiçbir umudum yok insanlıktan yana zaten. Sen mesleğini değiştir. Aynı senin dediğin gibi iş batırmana bile gerek yok. Bir kariyerinde çok başarılısın ama mutsuzsun. Ailenden başlayarak etrafında herhangi birine söyle bunu, yargılanıyorsun. Çünkü el alem yargılar. Only el alem can judge me. <laughs> Lütfen bunu kayıtlara geçin efendim. Allah bile yol açıyor insana. Yeni yürü ya kulum diyor. Yeni yollara sevk ediyor sizi. Bu el alem zincirlerle bağlıyor böyle.
Aynen.
Ne, size ne oluyorsa siz de başlayın. Siz korkuyorsunuz diye benim korkmam da mı lazım? Siz yapamıyorsunuz diye benim yapmamam mı lazım? Ya şu podcast'te başlarken bile dinlenecek mi bilmem ne, onu öyle konuşmasanız, bunu böyle konuşmasanız bir şeye başlıyoruz. Bir sakin olun ya. İki kişiyiz bir de, hani fikir alışverişi yapmamış olabilir miyiz? Başarısızsa da başarısız olalım yani. Bir tarihe not bırakıyoruz, biz ses kaydımızı bırakıyoruz insanlara. Dinleyen olsun olmasın.
Ne kadar doğru konuşuyorsun be. Yürü.
Ben bir arkadaşımdan böyle yeniden başlamak üzerine bir şey duyduğum zaman gerçekten ona verdiğim en yüksek desteği vermeye çalışıyorum. Gaz vermek değil ama desteği vermeye çalışıyorum. İşini mi bırakacaksın? Soruyorum. Bir planın var mı? Çünkü zor duruma düşmesini de istemem. Ama bunu asla ay işte çok zor duruma düşersin ki yarın nasıl ödeyeceksin? Aman da faturalar demem yani. Sadece onu alttan bir mesajla, alt metinle oraya bir yediririm. Çünkü onun güvende olmasını isterim. O yüzden hiç arkadaşım yok. <laughs>
Kız sana helal olsun be. Arkadaşın var ya ama yine de bununla ilgili bir bölümümüz var.
Var ya, dalga geçiyorum ya.
Daha ilk bölümlerimizden biri. Bizi eğer ilk defa bu podcast bölümüyle dinliyorsanız lütfen geçmiş bölümlerimize ve ilk sezondaki bölümlerimize bir bakın.
Efendim benim aslında size soracağım sorular bu kadar. Ben kendi deneyimlerimi de paylaştım. Siz de deneyimlerinizi paylaştığınız için teşekkür ederim Mehmet Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Bu bölüm daha net ve açık olduk bence. Artık yeni sezonda daha rahat, daha net bir şekilde dinleyicilerimizle kavuşabileceğimizi düşünüyorum. İkinci sezonun ilk bölümünü dinlediniz. Daha öncesinde 12 bölüm çektik. Yayınladık. Spotify'da, yakında YouTube'da da bütün bölümlerimiz yayınlanıyor olacak. Aynı zamanda Instagram ve TikTok kanallarımızı sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Bize mesaj atabilirsiniz. Konuk olmak isterseniz bize özelden hem kişisel hesaplarımıza hem de Bize Dert Oldu'nun Instagram veya TikTok hesaplarından yazıp belki de bu programın herhangi bir başka bölümünde hep beraber burada ses kaydı alıp yeni bölümleri yayınlıyor olabiliriz.
Yeniden başlamak isterseniz, yeniden başladıysanız bizimle bu hikayeleri Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayınız. DM atarsanız muhakkak cevap vereceğiz.
Çünkü biz sözünün eri bir çiftiz. Bizi sosyal medyadan takip edin lütfen. Çünkü orada yeni sürprizler, yeni yayınlar olabilir. YouTube platformuna da bekliyoruz. Ve her zaman olduğu gibi unutmayın ki bize dert oldu, size dert olmasın.
Bize dert oldu, size dert olmasın.
Yeniden yandı tüm ışıklar yeniden. Nasıl parlıyor aşk gözlerinde.